Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
on sekiz Mart iki bin yirmi beş Salı, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'nın başkenti Berlin'de işçiler bir haftadır grevdeydi. Sokaklar çöplerle doldu. on iki bin ton çöp var. Toplanması en az iki hafta sürecek. Uzmanlar çöplerin sağlık sorunlarına neden olabileceğini söyledi. Başkentte fare istilasına karşı uyarı yapıldı. Tifüs, veba dahil yüzün üstüne hastalığı insanlara bulaştırabiliyor bu hayvanlar. Sendika on dört gün boyunca yeni grev olmayacağını açıkladı. Önce biriken çöpler temizlenecek. Federal Parlamento tarihi borç paketini kabul etti. C D U ve C S U S P D ile anlaşmıştı. Yeşillerin desteğiyle anayasa değişikliğinin önü açıldı. Anayasada normalde borç freni var. Kafanıza göre borç alamıyorsunuz ama beş yüz milyar avroluk özel varlık fonu oluşturuldu. Ayrıca silahlanma için sınırsız, sınırsız borç alınabilecek. C D U lideri Merz borç almak kaçınılmaz dedi. S P D Genel Başkanı Klingbeil da destekledi. Bu borç Alman halkının yararına, vergi mükelleflerinin yükü azalacak diye konuştu. Nasıl olacak onu bilmiyoruz. Yeşiller iklim fonlarına yüz milyar karşılığında silah alımına onay verdi. Sol Parti ise çok sert tepki gösterdi savaşa karşı. Bertelsmann Vakfı iş ajanslarının milyarlarca avroyu boşa harcadığını açıkladı. Geçen sene yaklaşık on bir milyar kaynak aldılar. Bunun altı buçuk milyarı idari işlere, yani maaşlara, binalara, kiralara, kağıtlara, mektuplara gitti. Paranın yüzde yetmişi boş yere harcanıyor. İnsanlar çalışmak yerine yardım almayı tercih ediyor. Çünkü çalışırsanız yardımı kesiyorlar. Bu sistemin acilen değişmesi lazım ama C D U'nun istediği gibi değil. En iyi çözüm evrensel temel gelir ilkesi olacak. Bu durumda çalış çalışma, çocuk parası gibi herkes ayda bin bin beş yüz avro arası bir para ödenir. Sonra istemeyen çalışmaz. Devletin yedi milyarı cebinde kalır. Açık zaten sekiz milyar. Dün Audi'nin yedi bin beş yüz kişiyi işten çıkaracağı haberini vermiştik. Bugün de Siemens firması altı bin kişiyi işten atacağını açıkladı. Siemens Genel Müdürü Alman pazarı iki yıldır düşüşte dedi. Böyle giderse daha da düşecek. İşten çıkarmalar arttıkça ilginç bir şekilde kafe restoran piyasası hareketlenir. Çünkü tazminat alanlar kafe restoran açmaya çalışır. Hava paraları bu aralar arttı. Bu hava parası da bizim literatüre kattığımız ilginç bir ifadedir. Bir restoran devralmak istiyorsunuz. Karlı bir işletme. Kirada bir restoran. Yani kira ödemeye devam edeceksiniz. Buna rağmen sizden bir iki milyon istenebiliyor. Hava parası deniyor. Devretme karşılığı. E yoksa ben zaten kazanıyorum, niye devredeyim diye düşünüyor sahibi. Bu aralar kafe restoran açmaya çalışan çok arkadaşım var. Şunu söyleyeyim, bilmediğiniz işe girmeyin. En azından bir bilenden yardım görüş alın.
Hollanda'da konut kredisi faizlerinde son üç yılın en büyük artışı oldu. yirmi yıllık sabit mortgage faizi dört sıfır yediye yükseldi. Yeni gümrük vergileri ekonomiyi olumsuz etkiledi, faizler yükseldi. Bu artış ev almayı daha da zor hale getirecek. Avusturya'da Almanca ve spor dersleri veren bir kişinin on beş yıldır sahte diplomayla öğretmenlik yaptığı ortaya çıktı. İşin ilginci gerçek tesadüfen anlaşıldı. Sahte öğretmen cüzdanını kaybetti. Biri polise verdi. Polis cüzdanda sahte polis ve sahte öğrenci kimlikleri buldu. Yapılan incelemede öğretmenin diplomasının sahte olduğu görüldü. Avusturya'da telefon ve internet tarifelerine zam geldi. Geçen yıl yüzde yedi nokta sekiz zam yapılmıştı. Bu yılda iki nokta dokuz oldu. Toplamda son beş yılda yüzde yirmi yedi artış var. üç kişilik bir aile ayda ortalama yüz yirmi avro fazla fatura ödüyor. Almanya nükleer santrallerinin de tamamını kapatmıştı. Fransa altı tane yeni nükleer reaktör inşa edeceğini açıkladı. Nükleer enerji Fransa'nın elektrik üretiminin yüzde yetmişini oluşturuyor. İşin ilginci, Almanya nükleer santralleri kapattıktan sonra gitti Fransa'dan nükleer enerji ithal etmeye başladı. Fransa'nın nükleer santrallerinin önemli bir kısmı da Almanya sınırında. Yani bir kaza olursa Allah korusun direkt bizi de etkiliyor. Londra'da konut vergisine zam geldi. Belediyeler yüzde beşe yakın artış kararı aldılar. Evi olmayan alamıyor, alanda daha fazla vergi ödüyor. Belçika'da makinistler yeniden greve gidecekler. Uyarı grevi işe yaramadı. Nisan ayında altı gün, Mayıs ayında ayda iki hafta. Sonra da süresiz grev planlanıyor. İşçiler emeklilik yaşının yükseltilmesine ve tasarruf tedbirlerine karşı. İsviçre'nin Cenevre şehrinde Kıbrıs toplantısı düzenlendi. Türk ve Rum taraflarının yanı sıra garantör ülkeler Türkiye, Yunanistan ve İngiltere temsilcileri bir araya geldi. Ama yine bir anlaşma sağlanamadı. Türk tarafı iki devletli çözüm istiyor. Rum tarafı iki toplumlu federasyon modelinden yana. Yani devlet olabilmek için sizi en az bir devletin tanıması lazım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni sadece Türkiye tanıyor. Azerbaycan bile tanımıyor. Filistin hiç tanımadığı gibi Rum tarafını destekliyor. Yani ümmet, halk bu işlerde pek işe yaramıyor. Yani İngiliz Başbakanı Lord Palmerston'ın bir sözü var. Dış politikada İngiltere'nin dostları ya da düşmanları yoktur. İngiltere'nin çıkarları vardır demişti. İngilizler genelde bu çıkarları doğrultusunda ölüme gitmezler, başkasını gönderirler. Yunanistan'ı bir piyon gibi Anadolu'ya sürdüler. Öncesinde donanmayla İstanbul'a girmeye çalıştılar ama Çanakkale'de müthiş bir direnişle karşılaştılar. Orada da ön cepheye Anzakları sürdüler. Mehmet Akif, çehreler başka, insanlar, lisanlar rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk demişti. Bugün Çanakkale Deniz Zaferi'nin yıl dönümü, başta Anafartalar kahramanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizin ve gazilerimizin ruhu şad olsun, kutlu olsun.
bin dokuz yüz otuz dört yılında Çanakkale'de kendileriyle ilgisi olmayan bir savaşta ölen Anzaklar için tören düzenledi Genç Cumhuriyet. Atatürk bu törene gidemedi ama bir nutuk hazırladı ve İçişleri Bakanı Şükrü Kaya'ya verdi, bunu oku dedi. Şükrü Kaya elindeki kağıdı okuyunca, paşam dedi, ben bu sözleri söyleyemem. Bunlar ancak sizin söyleyebileceğiniz yüksek sözlerdir. Atatürk ısrar etti. Hayır dedi, söyleyeceksin. Orada şöyle yazıyordu. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat uyuyacaklardır. Onlar bu toprakta canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır. Çanakkale'de oğlunu kaybeden Avustralyalı bir anne bunun üstüne Atatürk'e mektup yazdı. Acımı hafiflettiniz, gözyaşlarımı dindirdiniz dedi. Bunlar ömrünün büyük bölümünü cephede savaşarak geçiren bir askerin sözleriydi. Kendisi de çatışmalarda vuruldu. Şans eseri hayatta kaldı. Kurşun cep saatine denk geldi. Çanakkale'de Almanlar Türklerle beraber çarpışıyordu. Cephenin komutanı bir Alman generaldi. Atatürk o zaman albaydı. Kurşunun parçaladığı saatini Liman von Sanders'a hediye etti. General çok heyecanlandı. Söyleyecek söz bulamadı. O da çıkardı kolundaki saatini Atatürk'e hediye etti. Savaş bitti. Almanlar ülkelerine döndüler. Liman von Sanders Atatürk'ün o saatini ömrünün sonuna kadar sakladı. Ama ölümünün ardından eve giren bir hırsız diğer eşyalarla beraber o saati de çaldı. Şimdi nerede bilinmiyor. O saatin anlamı büyüktü. Keşke o Darmstadt'taki evden çalınmasaydı da şimdi bir müzede dursaydı. Ama o zamandan bu zamana o kadar çok şey kaybettik ki insan keşke kaybettiğimiz tek şey o saat olsaydı demeden de edemiyor. Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.